Sevgili komşularım, Üsküdar'da evde sağlık hizmeti başladı. Hastaneye gitmekte zorluk çeken komşularımız, belediyemize açacakları bir telefonla evde sağlık hizmetinden faydalanabilirler. Ayrıca ihtiyaç sahibi komşularımızı hasta nakil ambulanslarımızla ve sedye aracılığıyla diyaliz merkezlerine ulaştırmaya başladık. Sağlık desteği ihtiyaçlarınız için dört yüz kırk dört sıfır sekiz yetmiş beş numaralı telefonu arayabilirsiniz. Sosyal belediyecilik anlayışımızla tüm Üsküdarlıların yanında olmayı sürdüreceğiz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar. Sağ olun, teşekkürler.
Buyurun.
Zaten artık. Batik konumuzu çıkartır mısın?
Üsküdar Belediyesi'nin evde sağlık hizmetinden çok memnunuz. Bir telefonla bizim yanımıza geldiler, bize destek oldular. Üsküdar Belediyesi'ne tekrardan teşekkürler.
Evde sağlık hizmetimizden yararlanmak isteyen Üsküdarlı vatandaşlarımız süper hizmet masamızı arayıp talep oluşturabilirler.
Merkez birden merkeze. Hastamızı almaya gidiyoruz, bilginize. Vakit iki, üç.
Bir, iki, Yarın bırakalım mı Faruk abi burada? Üsküdar Belediyesi ambulans birimi olarak kendi imkanlarıyla hastaneye gidemeyen vatandaşlarımızı evinden alıp hastaneye bırakıyoruz. Ardından işleri bittiği zaman tekrar evlerine bırakıyoruz.
Burada da gene biz
Üsküdar Belediyesi'nin ambulans hizmetlerinden faydalanıyoruz. Ee, çok memnunuz. İlgi, alaka taşımada sağ olsunlar bizlere çok yardımcı oluyorlar. Yani çok memnunuz. Ee, bu hizmeti sunduğu için Üsküdar Belediyesi'ne de buradan çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsın.